Bir videoya daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün normalde yaptığımızdan tamamen farklı bir şey yapıp 22 yıl önce çıkmış olan Call of Duty 1 günümüzde hala oynanır mı size onu anlatacağım. Ben bu oyunu oturup bir günde bitirdim. Size burada yaşadığım deneyimleri anlatıp birazcık da oyun hakkındaki fikirlerimi paylaşmak istiyorum. Bu video incelemeden ziyade biraz sohbet tadında geçecektir. Çok detaya inmeyeceğim. Üstten bir anlatıp kendi fikirlerimi bahsedip sonrasında videoyu bitireceğim. Hadi başlayalım. Öncelikle oyunu Steam'den oynadım. Direkt olarak açıp oynayabiliyorsunuz. Hiçbir problem yok. Sadece şu aralar fiyatı çok pahalı. Ben büyük ihtimalle Steam hala TL iken bunu almıştım. Şu anda 20 dolar bu oyun için ne yazık ki çok fazla. Eğer böyle 3-4 doları bulursanız kesinlikle alabileceğiniz bir fiyat o. Onun dışında 20 doları bırakın 7-8 dolar bile vermeyin. İyice düşmesini bekleyin. Eğer böyle işte 3-4 dolar olduğu zaman bence alınabilir kıvama gelmiş demektir. Oyunumuz eski tarih belgeseli tadında bir açılışla beraber başlıyor. Burada benim en çok sevdiğim şeylerden biri. Normalde tutorial'lardan nefret ederim bilirsiniz. Ama bu oyunun tutorial'ı gerçekten iyi. Aslında böyle süper hareketler yapmıyor ama günümüzdeki Black Ops'ları ve Call of Duty'leri düşününce orada direkt makinasınız ya böyle hani herkese karşı tek başınıza saldırıyorsunuz ya. Bu oyunda sizin ordunun bir parçası olduğunu hissetmeniz için bu tutorial oldukça önemli olmuş. Üst rütbeli biri aslında size işte buraya bomba atabilirsin, silahı bu şekilde kullanırsın gibi bir idman yaptırıyor yani. Bunun idmandan daha iyi bir adı vardır büyük ihtimalle ama her neyse. İlk çıkartmanız öncesi böyle bir eğitimden geçmeniz tutorial olarak beni mutlu edip atmosfere sokmayı başardı. Devamındaki tüm bölümleri bu şekilde tek tek anlatmak istemiyorum. Hem siz de sıkılırsınız hem de çok uzun bir video olur. Onun yerine genel bir toplamak istiyorum. Bölümler nasıldı bundan bahsedelim biraz. Bölüm tasarımı biraz ne yazık ki tek düze kalmış. Yaptığınız objektifler çoğunlukla değişmiyor. Hep aynı objektifleri yapıyorsunuz. Fakat bu her zaman kötü bir şey değil. Çünkü bu oyunda günümüz oyunlarının birçoğunun unuttuğu bir şey var ve bu her şeyi değiştiriyor. Onun adı da tempo. Eğer düzenli oyun oynayan bir oyuncuysanız temponun ne kadar önemli olduğunu bilirsiniz. Bir oyun size bir saat hikaye, bir saat aksiyon veriyorsa inanılmaz sıkılırsınız, bayarsınız yani. Onun yerine 15 dakika hikaye anlatıyor, işte sizi ufak bir savaşa sokuyor, ardından yeni bir karakterle tanışıyor gibi bir temposu varsa bu oyunu daha uzun süre ve daha rahat oynamanızı sağlar. Call of Duty 1'de bu var işte. Buna hemen bir örnek verelim. Siz ilk bölümü oynuyorsunuz. İlk bölümünde düşman askerler karşı tarafta. Siz de onlara doğru gidip yıkık binaların içerisinden düşman askerleri öldürerek ilerliyorsunuz. Bu bölümde istediğiniz şekilde oynayabilirsiniz. Yapmanız gereken tek şey objektifi tamamlamak. İstersen görünmeden gitmeye çalış, İstersen sıka sıka git, hangi silah kullanacağın hepsi sana kalmış. Fakat sonra sıradaki bölüm başlıyor. Bundan sonraki bölümde askerler öyle bir yerleştirilmiş ki sizin oraya gitmeniz için yanda duran sniper kullanarak önce düşmanların hepsini temizlemeniz gerekiyor. Bu da normal silahınızı bırakarak biz size tempo değişikliği yapmanızı sağlıyor. Bir iki bölüm daha böyle gittikten sonra sonrasında ise Kaptan Pierce ekibi, yani sizin de dahil olduğunuz bir ekiple beraber sıkışıyorsunuz. Bu bölümde sizin etrafınızı çeviren düşmanlar her taraftan saldırıyor ve siz etraftan malzeme bularak kendinizi savunmaya çalışıyorsunuz. Bu sayede dediğim gibi hiçbir zaman sıkılmıyorsunuz. Bu şekilde devam ediyor.
Size bu oyunda en sevdiğim bölümlerden bir tanesini anlatayım. Birden kendinizi savaşın ortasında buluyorsunuz ve silah almak için sıraya giriyorsunuz. Böyle bir sıra var orada. Sonrasında bir şey oldu ve ben silah alamadım. Elime sadece mermi verdiler. Karşı taraf bizi deli gibi tarıyor. Benim elimde sadece mermi var. Dedim herhalde bir hata oldu. Bug oldu oyunda. Eski oyun sonuçta. Kapattım, tekrardan açtım. Yine sadece mermi var. Hiç silah vermiyorlar bana. YouTube'daki videolara baktım. Bu bölüm tamamen böyle oynanıyormuş. YouTube'dan baktım derken sadece başına baktım orada. Bölümün tamamına bakmadım. Ardından bu bölümü evet silahsız oynuyormuşuz ve savaş atmosferini en iyi yansıtan bölümlerden biri olduğunu düşünüyorum. Bölüm ve atmosfer konusunda söyleyeceklerim bu kadar da oldukça keyifliydi. Şimdi birazcık da oynanışa geçelim. Bu kısım oldukça kısa olacak çünkü biraz olsun tek düze bir oynanışı var. Geçtiğimiz aylarda Black Ops 6'yı bitiren biri olarak tabii ki de Call of Duty 1'in oynanışının tek düze gelmesi çok normal. Oyun oldukça eski. Silah kullanmak pek iyi değil. Yani ortalamanın üstünde olduğunu düşünüyorum hala. Ama bazen mermileriniz düşmana isabet ediyor mu etmiyor mu ne yazık ki bunu anlayamıyorsunuz. Bu en büyük sorunlardan biri. Silahlar birbirlerinden yeterince farklı hissettirmiyor. Sniper kullanıyorsanız biraz olsun o farkı hissedebiliyorsunuz. Ama onun dışındaki silahlar birebir aynı hissettiriyor. Ben bunu fark ettiğim an oyunu hemen kolay moda aldım. Bu sayede hiç sıkmadı beni. Bu arada ben bu tarz olaylarda genelde kolay modu kullanıyorum. Çünkü yapımcılar oyunu uzatmak için mermi süngeri düşmanlar koyuyor. Hiç benlik değil abi. Alırım kolay moda, hemen oyuna devam ederim. Şunu da eklemek istiyorum. Bundan puan kırarım ama. Fakat Call of Duty'de bundan puan kırmayacağım. Çünkü eski bir oyun. Ben oyunları çıktığı yıla göre değerlendirmeyi seven bir adamım. O yüzden Call of Duty 1 benden bu konuda eksi puan almadı. Oyunun kalan kısımlarında hızlıca geçelim. Kaptan Pierce'ı görmek güzeldi fakat hikaye anlatımını çok beğenmedim. Böyle süper bir hikaye anlatımı yoktu. Hatta doğru düzgün bir hikaye anlatımı bile yoktu. Dediğim gibi oyunun temposu bence bu oyunu oynamanız için en büyük sebeplerden biri. Çok güzel bir temposu var. Asla sıkılmıyorsunuz. Sonlara doğru birazcık baymaya başlıyor çünkü çok fazla bölüm tekrarı oluyor. Fakat oyun çok uzatmadan böyle 5-6 saat içerisinde bitiyor zaten. Bana kalırsa çıkışın üzerinden 22 yıl geçmesine rağmen Call of Duty 1 hala oynanabilir bir oyun. Oldukça keyifli bir deneyimdi. Günümüzdeki Call of Duty ve Black Ops'ın hikaye modlarını özellikle nasıl bu kadar iyi ve etkileyici olduğunu bu şekilde görebiliyoruz. Bu arada ben çok severim. Çok severimden kastım Call of Duty serisinden ziyade sinematik aksiyonları çok seviyorum ben. Hem kısa sürüyorlar hem tek oturuşta falan oynayabiliyorsunuz. Özellikle Black Ops'la beraber artık Call of Duty'leri de seviyorum ya. Biraz olsun umudum yükseldi bu işe karşı. Evet, bu videonun da sonuna gelelim yavaştan. Umarım beğenmişsinizdir. Bugün normalde indie oyunları yaptığım konsepti bir farklı, daha büyük bir oyun yaptım. Daha bilindik bir oyun yaptım. Bu tarz oynadığım oyunlar için videolar hazırlamak istiyorum açıkçası. Umarım dediğim gibi tekrardan beğenmişsinizdir. Eğer beğendiyseniz devamı için kanalıma abone olup yorumlarda fikirlerinizi belirtirseniz çok sevinirim. Dediğim gibi bu oyunu indirime girmeden almayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hadi bay bay.